Şimdi ben de duydum, burada e, duydum. O yüzden herhangi bir fikrim yok. Şimdi yukarı çıktığımızda bu konuyu konuşuruz. Olacağını zannetmiyorum. Gerekli diyaloglarla böyle bir niyet varsa bile onun normal e, rayına oturacağını düşünüyorum. Evet, e, Avrupa Kupalarına e, katılmanın en kolay yolu, daha doğrusu uzun meşakkatli olmakla birlikte e, lig mücadelesinden daha ayrı olduğu için de en kolay yolu e, Türkiye Kupası, Ziraat Türkiye Kupası olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla heyecanlı bir turnuva. Bugün de beşinci e, tur kurallarını çektik. E, enteresan şeyler oldu. Dört tane e, aynı şehrin takımı dört ayrı e, maçta bir araya gelecekler. O da enteresan bir kuranın azizliği oldu. E, onlar adına da e, iyi olmuştur diye düşünüyorum. En azından seyahatten kurtuldular kış aylarında. E, bütün takımlarımıza kazasız belasız hayırlı uğurlu bir e, kura diliyorum. Geri kalan on dokuz takımın haricinde Avrupa Kupalarına katılan ve geçen senenin şampiyonu beş takımda katıldığında yirmi dört takımlı aynı e, Avrupa Kupalarındaki gibi birlik olacak. İlk defa deneniyor. E, ama heyecanlı bir olacağını söyleyebilirim şimdiden.